İnsan hayatı bir su misali. Varsayalım vana açılır. Varsayalım bir ırmak yolunu bulur, akar. Su her yolun sonunda topluluğa ulaşır. Belki denize, belki de göle. İnsanoğlu doğduğu anda başlar biriktirmeye. Anılar, acılar. Bazen birikintiler çöp dağlarını, bazen de milli kütüphaneleri biriktirir içinde. İnsan sanal belleğinde yaşama dair ne varsa biriktirir. Şu an yazıyorum. Peki niye? Unutmayayım diye yazmayı. Unutmayayım diye.